Arkadaşlar merhaba. Akrep, balık, yengeç burçları için bir açılım yaptım. Bu açılımda ilk dikkatimi çeken şey özgürlük isteğiyle bir durgunluğun aynı anda yaşanması. Bir yanınız “Hadi yeni bir şeyler olsun” diyor. Diğer yanınız biraz isteksiz, biraz içe kapanmış. Sanki içinizde “Ben ne istiyorum?” sorusu asılı kalmış gibi. Son zamanlarda hayattan aldığınız keyif azalmış olabilir. Motivasyon eksikliği yaşıyor olabilirsiniz. Bir şeyler eksik ama ne diye düşünüyorsunuz galiba. Hani üstelik maddi ya da manevi anlamda kendinizi yalnız hissettiğiniz anlar da olmuş gibi duruyor ama açılım burada kalmıyor. Hani bir anda içinizde yeniden başlama isteği uyanıyor. Hani küçük bir kıvılcım gibi, büyük bir plan değil belki ama “Ben böyle devam etmek istemiyorum” deme haliniz var. Aynı anda iki konuyu yürütmeye çalıştığınızı görüyorum. İki duygu, iki sorumluluk, iki ihtimal gibi. Birini seçmek zor geliyor ama ikisini birden taşımak da yorucu. Burada önemli olan bir nokta var. Siz aslında çalışkansınız. Bir şeyi kafaya koyduğunuzda emek vermekten kaçınmıyorsunuz. Ama bu emek bazen sadece görev gibi hissettirmiş olabilir. Açılımda bu emeğin duyguyla birleşmesi gerektiği çok net. Yani sadece yapmak değil, isteyerek yapmak önemli. Tam bu noktada kalbiniz devreye girecek. Hani daha romantik, daha yumuşak, daha duygusal bir hal olabilir. Birine bir şey söyleme isteği duyabilirsiniz ya da bir adım atma, kalpten gelen bir niyetiniz olabilir. Bu duygu sizi zayıflatmıyor arkadaşlar. Tam tersine içten içe canlandırıyor. Kendinize bugün “Ben şu an neyi görev gibi yapıyorum, neyi gerçekten istiyorum?” diye sorabilirsiniz. Bu ayrımı fark ettiğiniz anda yükünüz hafifleyecektir. Akrep, balık, yengeç için bu açılım sıkılmışlık, hani sıkışmışlıktan çıkıp kalpten harekete geçme açılımı gibi duruyor. Her şeyi bugün değiştirmek zorunda değilsiniz arkadaşlar. Ama içinizdeki isteği fark ettiğiniz an yol zaten yavaş yavaş açılacaktır. Lütfen kendinizi sıkmayın, darlamayın. Bugün bir şeylere karar vermeye, bir şeylere hemen değiştirmeye çalışmayın. İçinizdeki önce ne istiyorum sorusunu cevaplandırın ve buna göre hareket edin. Uyumlananlara şimdiden şifa olsun. İyi günler diliyorum.